Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün arkadaşlar görüldüğü üzere hazırlandım ve kayınvalidemlere gidiyoruz. Bugün bayram sabahı. Ben bir vlog başlatayım istedim. Bu arada herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle nice nice bayramlarınız olsun inşallah. Şimdi böyle biz işte kahvaltımızı falan yaptık. Ev falan toparladım. O kısımları falan çekmedim zaten. Çocukları hazırla et derken birazcık geç vakit oldu. Çocuklarla dışarı çıkmak gerçekten çok zor. Hani anne baba olarak <laughs> hazırlasak da iki çocuğu yine de zor oluyor. Ben de şimdi hazırlandım. Bugünkü kombinim böyle çiçekli elbisemi giydim arkadaşlar. Şimdi biz çıkalım. Bakalım gün bize neler gösterecek. Yine sizlere vloglayacağım. Gün içerisinde bir yerlerde tekrardan görüşürüz. Su mu aldı? Bu sıcak. Bakın eşim de kombini böyle. Eşim de bana biraz uyumlu giyindi. Bu arada Eslem Sare ve Ebrar'la da şu salıncaklarını ısrarla aldılar. Babaannesi gilin bahçesine kuracaklarmış. Kuracak mısınız ya?
Kuracağız, kuracağız.
Şimdi Ebrar'la da dedi ki babaannem gile gidiyorken babaannemlerin bahçesine kuralım salıncağımızı da alalım diye. Bakın böyle sıkış tepiş gidiyoruz. Şimdi biz gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Sabahtan gidelim mi? He?
Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki biz de yürüyerek gidiyoruz. Yani bu sıcakta da nasıl gideceğiz bilmiyorum. Taksi yok şu an. Ondan sonra dolmuş yok, bir şey yok. Yürüyerek gitmeye çalışıyoruz çocuklarla birlikte. İnşallah kafamıza <laughs> güneş falan geçmez. Bakalım. Hadi ben size bugünü vloglamaya devam ediyorum. Yürümeye devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi hala ilerlemeye devam ediyoruz. Eşim Eslem Sare bayağı bir ağlayınca şöyle açık market bulduk. Bir kraker aldı. İnşallah durur bu sefer. Sürekli ağlıyor ya. Geceden beri ağlıyor. Anlamadım. Umarım bugün de huysuzluk yapmaz. Bakalım, diş çıkarıyor sanırım. Öyle. Havada aşırı sıcak görüyorsunuz. Böyle kilo çorap giydirdim ama şu kolları falan açıkta. Hadi anneciğim ye. Ye annem. Bakın arkadaşlar, Ebrar'ın elbisesi. Eslem'e de aynısını aldım. Göstermiş miydim daha önce, hiç hatırlamıyorum. Bunları bayrama göstermiş miydik anneciğim?
Göstermişler.
Hadi gidelim.
Anne bak dönme dolap.
Evet hadi gidelim. Hadi ilerle annem.
Dönme dolap mı başka bir şey mi?
Bilmiyorum annem. Ben de topuklu giyecektim ama arkadaşlar topuklu giyemedim bakın. Yürüyeceğimiz için sandalet daha rahat diye düşündüm. Şimdi gidiyoruz hala. Anne sen ilerleme Ebrar'ına. Bir su molası verdik arkadaşlar. Şu anda çocuklar susadılar hakikaten sıcaklarda. Yani 3 şişe su aldı eşim, sanırım bitmek üzere.
Ama söylediği kelime duydun mu? Anne sen ilerle bekleme.
Evet ya anne sen ilerle.
Hadi kızım gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Kaldırma oynamak ister misin? He?
Bebek arabasına da eşim sürüyor. Ben de böyle video çekiyorum. Bazen ben alıyorum arabayı. Böyle böyle gidiyoruz bakalım. Bu gidişle bir araba almayı düşünüyoruz ama o da bakalım ne zamana. İnşallah bir gün hayırlı zamanda, hayırlı vakitte nasip olur da bizim de bir arabamız olur arkadaşlar. Hadi bakalım günü vloglamaya devam. Lina sen ne yapıyorsun annem? <laughs> Anneciğim.
Anne böyle yapıyorum.
Anneciğim ayakların acır bak. Bir anda döner ayakların acır, yapma. Allah aşkına arkadaşlar şunun yaptığına bakın ya. Ah Ebrar'ına ah. Anneciğim yapma anneciğim. Bak ayakların bir anda burkulur, bir şey olur, yapma.
Hadi gel babacığım. Gel.
Geliyorum babacığım.
Geliyormuş babası. Vallahi en güzel yer Eslem Sare'nin yeri. Bak ben sana söyledim, gördün mü anne? <laughs>
Böyle yerlerde Benim ayağım burkulu, tamam mı?
En güzel yer Eslem Sare'nin yeri ya. Valla. Eslem Sare'nin yerinde olmak isterdim.
Oraya çek.
Çekelim mi? Bak Ebru Alina'nın isteği üzerine arkadaşlar.
Neyin yeri?
Burayı çek diyor.
Neyin yeri Ebrar?
Korsanların yeriymiş. Valla arkadaşlar Ebru Alina'ya bir maşallahınızı alırız. Gel anne.
Hadi gel babacığım.
Ve onu çöpe atayım.
Nereye atacaksın?
Çöpe.
Neyi çöpe atacaksın?
Şunu.
Hayır, onu çöpe atmıyoruz.
Ya bir gidemedik ha. Valla çok sıcak.
Bitmiş bitmiş bak.
Çok sıcak, çok. Neyi çöpe atıyorsun?
Şunu bitmiş.
Ne bitmiş?
Ben
Şiş.
Hayır, onu çöpe atmıyorsun. O bize lazım.
bayramdan sonra bir alışverişe gideyim kendime. Şu büyük yazlık şapkalar var ya. Şöyle kapatayım.
Evet.
Onlardan alayım kendime. Valla böyle eşarpla da olsa yine kafama <laughs> güneş geçiyor. Cidden. Eslem Sare'nin ve Ebrar'ın da zaten şapkalarını unuttum.
Ebrar oradan in aşağı, düşersin. Düşersin hadi. İn aşağı.
Yani bu sıcakta şapka unutmak bir tek bize mahsus olabilir. Gerçekten.
E tamam, hadi biz takmadık. Çocuklara niye almadın?
İşte unuttum. Anca çocuklarla yani. Ana dur düşüyor.
Ebrar. Ebrar Bey.
Ayazı E B G O A R O kalp.
<laughs> Arkadaşlar biz geldik mahalleye. Şimdi yukarı çıkacağız. Arkadaşlar biz kayınvalidemlere geldik. Gerçekten bayağı bir sıcak piştim diyebilirim. Çocuklar da biraz huysuzlandı artık yani sıcaktan. Özellikle Eslem Sare. Zaten geceden beri durmuyordu. Şimdi <laughs> daha beter oldu diyebilirim. Çocuk sabahtan beri ne uyuyor ne duruyor falan. Yani bebek arabasında da uyumadı. Artık burada uyutmaya çalışacağım, bakalım inşallah uyur.
Bakalım burada günümüz nasıl geçecek? Gelen giden olacak mı? Misafirimiz olacak mı? Bugün de bayramın birinci günü. Hani Kurban Bayramı olduğundan çoğu kişi kurbanla uğraşıyor. Genelde burada gezmeler ikinci güne bırakılıyor arkadaşlar. Olursa zaten buradayız. Ben, eşim, küçük kaynım var. Hepimiz buradayız arkadaşlar. Kayınvalidemler. Bayram bizimle. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek, yine sizlerle paylaşacağım. Sizlerle birlikteyiz. Hadi bakalım güne devam ediyoruz. Arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi şöyle birer tane kahve yaptım. Çocukları da uyuttum. Gerçekten bugün Eslem Sare hiçbir şekilde durmadı. Yani ne uyudu, ne durdu, ne sustu. Sürekli ağladı. Yani böyle ne istediğini de bilmiyorum. Hani bizi de burada bir laf vardır, aciz etti diye. Bayağı bir yordu bizi.
Şu anda uyuyor. Umarım sabaha <laughs> kadar da güzelce uyur. Biz de birazcık dinlenmiş oluruz. Yarın bayramın ikinci günü ve yarın da bu videoya devam edeceğim. Bakalım yarın nerelere gezeceğiz. Yarınki kombinim ne olacak? Onları da yine sizlerle paylaşırım. Şimdi ben videoyu noktalayayım ama videoyu bitirmiyorum arkadaşlar. Sakın videodan çıkmayın. Videomuz birkaç saniye sonra ertesi günden devam edecek. O zaman birkaç saniye sonra görüşürüz. Herkese bayramın ikinci gününden merhabalar arkadaşlar. Ben güne böyle yine evi toparlamayla başlayacağım. <laughs> Akşam böyle ev birazcık dağıldı. Böyle hep ev düzenli kalmıyor maalesef. Şimdi arkadaşlar ben buraları toplayacağım. İşte kahvaltımızı yaptık. Mutfağı toplayacağım. Ondan sonra hazırlanacağız. Gezmeye çıkacağız inşallah. Bakalım bugün nerelere gideceğiz, neler yapacağız. Yine sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Sizler de bizim günümüze eşlik edersiniz inşallah. Hadi bakalım günümüze başlayalım. Arkadaşlar biz şimdi bütün işlerimizi bitirdik. Evi falan toparladım. Şimdi işte hazırlandık. Çıktık. Bugün de yine gezmelere gidiyoruz arkadaşlar. Dün biliyorsunuz kayınvalidemlere gitmiştik. Bütün günümüzü orada geçirdik. Bir yere gitmedik. Ekstradan eşimin dayısına uğradık. Onların da bayram ziyaretini yaptıktan sonra evimize geldik arkadaşlar. Daha da başka bir yere çıkmadık. Çocuklar da yorulmuştu. Ben de erkenden uyandığım için <laughs> bayağı bir uykusuzdum yani. Şimdi çıktık. Gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yine bugün de elimden geldiğince vloglamaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Sanırım yorucu bir gün bizi bekliyor diye tahmin ediyorum. Çünkü gezmediğimiz birçok yer var. Artık kimi evde bulduysak oraya gideceğiz. Çünkü bayram olduğundan arkadaşlar herkes gezmeye çıkabiliyor. Kim kimi evde bulduysa hesabı diyelim. Şimdi arkadaşlar biz gezmeye devam edelim. Yine sizlere çekeceğim. Gittiğimiz yerlerde görüşürüz. Arkadaşlar biz yürümeye devam ediyoruz. Hava çok sıcak ya. Değil mi?
Arkadaşlar merhaba. Bayramın ikinci günündeyiz. Kübra'nın da dediği gibi Şu an Kübra'nın dayısıyla gidiyoruz. Dün annemgildeydik. Tüm gün orada geçirmiştik. Bakalım bayramın ikinci günü neler olacak? Görüşmek üzere.
Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Ebrar'la ve Eslem Sare de yine aynı bayramlıklarını giydiler. Ben ve eşim kıyafetlerimizi değiştirdik sadece. Ben siyah takım elbisem vardı ya, onu giydim. Size zaten bir önceki videomda göstermiştim hani siyah eteğimi diye. Çanta olarak da arkadaşlar bakın göstereyim. Bunu aldım. Böyle siyahlandım. Şalım da kahverengi. Hani takımın üzerine gönderdikleri hediye şal vardı ya arkadaşlar. Onu taktım. Öyle çocuklar da böyle giyindiler. Bugünkü kombinimiz de böyle oldu. Eşimle aynı giyindik. Hadi bakalım şimdi gezmeye devam ediyoruz. Gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşelim. Eslem Sare hadi elimi tut anneciğim.
Bu nedir kızım?
Hadi. Eslem Sare. Hadi gel. Anneciğim. Hadi Eslem elimi tut. Elimi tut. Annenin elini tut. Tutmuyor ya. Eslem Sare. Bak Eslem. Anneciğim bakın ne güzeller. Arkadaşlar biz gezmelerimizi bitirdik. Şu an son durak olarak annemlere gidiyoruz. Eslem Sare illaki tutturdu. Hırkamı giyeceğim diye. Yani çıkarıyoruz. Çocuk bu sıcakta yine giymek istiyor. Hadi bakalım şimdi annemlere. Biz şimdi son durağımız olan annemleri de bayram ziyaretine geldik arkadaşlar. Annemlerle de bayramlaştık. Onların da ellerini öptük. Hayır dualarını aldık. Öyle gelen misafirlerimiz oldu. Onlarla da görüşmediklerimiz vardı. Onlarla da bayramlaşmış olduk. Buradan sonra da evimize geçeceğiz. Yarın da bayramın 3. günü büyük bir ihtimal evde olacağım. Çünkü <laughs> gezecek bir yer kalmadı. Her yeri bitirdik arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım eşim eğer yarın evde olursa belki yine dışarı çıkabiliriz ya da evde kalabiliriz. Bilmiyorum artık. Ama bu videoyu artık eve geçince noktalamak istiyorum. Şimdilik buradayız. Bakalım burada neler yapacağız. Yine sizlere çekerim.
Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna. Sizlere elimden geldiğince 2 günlük bir bayram vlogu çekmeye çalıştım. Ne yaptık, nerelere gittik, neler yedik, neler içtik hepsini çekmeye çalıştım. Umarım sizler de bizlere buraya kadar eşlik etmişsinizdir, keyif alarak izlemişsinizdir arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.